Tamam. Hadi görüşürüz.
Tahsin Yenişehir'in odasına gidecek. Ben Özlem hemşireyle konuşmuştum. Burada mı kendisi acaba?
Özlem hemşire henüz gelmemiş.
O zaman siz haber verin. Ben gideyim, müsait olduğunda beni görür, olur mu?
Tamamdır.
Teşekkürler.
Merhaba Sevilay.
Ee, merhaba Nazım. Ee, umarım her şey yolundadır. Hastanedesin.
Yolunda bir müvekkilim trafik kazası geçirdi de dava ile ilgili. Yani hem iş hem ziyaret diyelim. Sen Tahsin Yenişehirli için buradasın tabii.
Evet, e, Cihan haber verdi herhalde.
Yok, Cihan değil. Konuşulurken duydum. Malum burası küçük yer. Durumu nasıl peki?
Sen benim gibi mukayyet ol ya Rabbim. Nazım. Nazım bir dakika. Bir dakika. Bak birader. Şimdi bak ben bu kıza bir söz verdim. Tamam mı? Söz verdim ama yani sağıma dönüyorum sen, soluma dönüyorum sen, amuda kalkıyorum sen. Sen, sen hayırdır oğlum?
Bir müvekkilim için burada.
Sus oğlum, yakıtın bitmesin bak sus. Bırak müvekkili falan. Sen gel benim karşıma çık, tamam mı? Beraber konuşalım ya. Ciddi söylüyorum, samimi söylüyorum yani. Gel karşıma iki erkek. Oturalım, konuşalım. Derdin varsa dinlerim. Bu, unut bu tarafı, bura yok. Anlatabiliyor muyum? Gel, benimle konuş ya.
Müvekkilim için geldi diyor ya.
Müvekkili sen misin Boncuk Göz?
Algılayamıyorsun sen herhalde. Ben benim için geldi mi dedim.
Tamam müvekkili kimse gitsin onunla konuşsun Sevilay. Bak gerçekten çok zorlanıyorum. Bir kendini yerime koyar mısın ya?
Öyle yaptım zaten. O çıkarken de Sevilay'la karşılaştık. Birbirini tanıyan iki insan olarak bir hukukumuz var.
Çok pardon ya, affet, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Peki senin bu hukuktan anladığın yani manitası olan bir insana böyle şahin gibi kesik atmak mı? Oğlum bak sana tekrar söylüyorum. Ben bu kıza bir söz vermiş olmasam seni o...
Şimdi sesini indir. Rezil etme bizi.
Ben gideyim artık. Sevilay, Allah sana kolaylık versin. Bu adamla işin zor.
Ne demek Allah kolaylık versin? Niye, niye, niye kolaylık veriyor Allah Sevilay'a? Ha? Ben miyim o adam? Ha?
Sen var ya ruh hastası bir psikopatsın.
Oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim. Rüzgarsız havada dönen fırıldan üfleyeni çok olur hesabı. Seni bir üflerim, tamam mı? Sağını solunu şaşarsın, bir daha Sevilay'ın etrafında görmeyeceğim bak seni.
Senin acilen tedavi olman lazım. Senin büyük sorunların var.
Aynen çok büyük sorunlar V I P üyelikle çözdüm ben, sürekli yeni sorunlar geliyor bana.
Sakin olur musunuz lütfen?
Ya tamam baba ben iyiyim ya. Oğlum sallama kafanı araba arkası süsü gibi git şuradan.
Ne oluyor?
Yürü.
Nuh bir sakin ol.
Tamam baba iyiyim ben, bırak tamam ya. Hasbinallah şimdi ya. Ya topaç gibi herif ya, sürekli Sevilay'ın etrafında dönüyor. Ben anlamadım ki ne iş bu ya.
Oğlum Nuh hastanedeyiz biz, sus sakin ol.
Şey, Tahsin Bey'i odaya alacağız da haber vereyim dedim.
Yüzüme sıçradı yemin ederim.
Normal odaya mı alıyorsun?
Hı, evet.
Bayağı çıkıyor şeye mi?
Evet.
E Tahsin iyi o zaman.
Çok şükür gel.
Sevil.
Nuh.